Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir eğitim videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bu eğitim videomuzda SolidWorks programında sıklıkla karşımıza çıkan Resource Monitor uyarı mesajı nasıl giderilir bunu göreceğiz. SolidWorks programında büyük boyutlu dosyaları açarken ya da montaj dosyası gibi büyük boyutlu dosyalarla çalışırken karşımıza Check Your System uyarı mesajı ve SolidWorks Resource Monitor uyarı mesajı gelir. Bu uyarı mesajlarının sıklıkla ekranda karşımıza gelmesi biz tasarımcıları rahatsız etmektedir. Peki bu uyarı mesajlarından kurtulmanın yolu var mı? Tabii ki elbette var. Şimdi gelin birlikte bu uyarı mesajlarından kurtulmak için bilgisayarımızda ne tür işlemler yapıyoruz sırasıyla görelim. Windows arama satırına geliyoruz. Kayıt defteri düzenleyicisini açacağız. Kayıt defteri düzenleyicisi karşımıza geldi. Aç diyoruz. Kayıt defteri düzenleyicisi penceresi karşımıza geldi. Üçüncü seçenek olan HK Local Machine'i açıyoruz. Listelenen seçeneklerden Software açıyoruz. Microsoft Windows NT'yi buluyoruz. Açıyoruz. Current Version. Tekrar Windows seçiyoruz. Windows'u seçtiğimizde penceremizin sağ tarafında bazı dosya isimleri listelendi. Buradaki dosyalardan ilk olarak GDI Process Handle Quota'yı seçiyoruz. Sağ tuş, değiştir. Taban seçeneğini ondalık yapıyoruz. Değer verisini 16.384 olarak değiştiriyoruz ve tamam diyoruz. İkinci olarak User Process Handle Quota'yı seçiyoruz. Sağ tuş, değiştir. Taban seçeneğini yine ondalık yapıyoruz. Değer verisini 20.000 yapıyoruz. Ve tamam diyoruz. Simge durumunu küçültüyoruz. Tekrar masa üstüne dönüyoruz. Bilgisayar, sağ tuş, özellikler. Önce bilgisayarımızın RAM belleğine bakıyoruz. Bilgisayarımızın RAM'i 8 GB. Bunu unutmuyoruz. Aşağı kaydırma çubuğuyla iniyoruz. Gelişmiş sistem ayarları.
Gelişmiş, performans ve ayarlar. Tekrar gelişmiş, programlar ve değiştir diyoruz. Karşımıza sanal bellek penceresi geldi. Sanal bellek penceresinde tüm sürücülerde disk belleği dosyası boyutu seçeneği aktif yapılmış. Bunu pasif yapıyoruz. Seçilen sürücü C, özel boyut. Özel boyutu seçiyoruz. Başlangıç boyutu olarak bilgisayarımızın RAM belleğinin 2 katı değeri giriyoruz. Hatırlayacağınız gibi bilgisayarımızın RAM belleği 8 GB. Buraya gireceğimiz değer 16 GB, yani 16.000 MB. En büyük boyut yine 16 GB. Tamam diyoruz. Karşımıza gelen uyarı mesajında yapılan değişikliklerin aktif olabilmesi için bilgisayarımızın yeniden başlatılması gerektiğini söylüyor. Tamam diyoruz. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Tekrar tamam. Bilgisayarımızın yeniden başlatılması ile ilgili uyarı mesajı geldi. Şimdi yeniden başlat düğmesine tıklayarak bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Bilgisayarımız açıldı ve masaüstü karşımıza geldi. SolidWorks programını çalıştırıyoruz. Dosyamızı seçiyoruz. SolidWorks programı problemsiz açıldı ve montaj parçamız karşımıza geldi. Artık bundan sonra Resource Monitor yani düşük ekran uyarı mesajı karşımıza gelmeyecektir. Böylece bizi rahatsız eden bu uyarı mesajından kurtulmuş olduk. Arkadaşlar, bu eğitim videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like ikonuna tıklamayı unutmayınız. Yeni ve güncel eğitim videolarımızdan haberdar olmak, bizimle birlikte kendinizi CAD/CAM konusunda geliştirmek ve bu özverili çalışmalarda bize de destek olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza da abone olmayı ihmal etmeyiniz. Şimdiden göstereceğiniz ilgiye teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz. Bir başka eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.